Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Yemek vakti. Köpeklerimiz yemek yiyor. Ee, Ankara'da Yıldıray abimiz var. Onun kızı Ekin, diğer kızı Duru ve oğlu Batu'ya çok selamlarımı söylüyorum. Bayağıdır e, unutuyorum. Aklımdan çıkıyor. İsimleri de unutuyorum. E, buradan ve küçük kardeşlerimize bol bol selamlar. Yıldıray abiye de selamlar Ankara'ya. E, selamlarımız olsun. Şimdi sabah yemeklerini yiyorlar. Dün Azat bizi korkuttu. Azat Reis dün e, gittiler. Buradan bir araba gitti. Dün gösterdiğim arabayı biliyorsunuz. E, o gitti. Onun arkasına takıldılar. Yani bu huylar çok kötü olmaya başladı. Arabanın arkasına takılmamaları lazım. İyi değil yani. Hatta yani artık bilmiyorum, emin değilim gittiler mi gitmediler mi ama yani benim arabam olmayan arabalara bile arkalarından takılıp gidiyorlar. Ee, gittiler arkadaşlar. Şurayı açalım, anlatacağım. Gel. Gelin bakalım. <laughs> Gel gel gel. Şoro ne oldu lan, yeni mi kalktın uykudan? Gel lan buraya. <laughs> Hadi gel Şoro. Hadi şöyle yemek vakti. Eşi. Tony. Ne haber Tony? Tony ne haber? Ne haber Tony? Aferin. Tony beni çok sevmeye başladı. Tony biraz ürkek arkadaşlar. Artık insanlardan biraz korkuyor. Onu alıştırmaya çalışıyorum. Şimdi gitsinler yemeklerini yesinler. Kalanları da onlar yesinler. Şoro Reis uykudan yeni kalkmış. Ee, köpekler e, bir iki üç saat ortalıktan yok oldular. Zalım. Dün şurada video çekerken söylemiştim. Zalım, Sultan, Antika, Azat. Sonra e, kapının önüne çıktık, gelmişler. Buradalar. Sonra şuradan ben Azat'a baktım. Şurada gördüm Azat'ı. Gel dedim, döndüm arkamı. Fakat yemek verme, verecektim. Diğerlerine vermiştim. Ee, Azat'a ve diğerlerine onlar gelmediği için veremedim. Neyse yemeklerini yediler. Zalım, Antika, Sultan. Fakat ne hikmetse Azat gelmiyor. Allah Allah dedim. Ben acaba dedim yanlış mı gördüm? Ha Firmino sen neredesin kız? Sen yemek yemedin. Git hadi yemeğini. Koş. Koş yemeğini hadi. Allah Allah dedim, ben acaba dedim yanlış mı gördüm? Niye dedim yani. Orada Azat'ı gördüm ben. Gelmesi lazım. Neyse iki saat oldu, üç saat oldu. Aşağıya gittim, dolandım baktım. O tarafa gittim baktım. İçerideki eve baktım, yok. Ya şimdi biz Azap'tan dolayı sadece ben değil birçok insan etkilendiler. Ee, birçok insan bu durumdan etkilendi. Şimdi dedim ki aha dedim başladık gene, şimdi dedim Azat kayboldu. Neyse aşağı köyleri aradım, söyledim.
E, haber haber verin diye. Tamam dedim, Azat şimdi Azat kayboldu. Ya dedim tuttular birileri aşağıda. Yolda geçen birisi ha, baktı güzel köpek. Tasma da yok, atalım bunu. Ya da işte yani zaten köyün etrafında gezen bir köpek, Azat gibi köpek sahipsiz olmaz. Yani biliyorsunuz bu tarz durumlar oluyor. İnsanlar alıp götürebiliyor. Dedim Azat gitti. Bayağı bir korktum. Ee, sonradan çıktım şu çatıya baktım. O çatıda yatıyor. Ne yapıyorsun lan dedim burada. Kuyruk sallıyor. Yorulmuş herhalde. Ayağında da ufak bir aksama var. Ee, bak artık ne yaptıysa. Gel bakayım buraya. Azat Paşa. Gel bakalım gel. Ayağına ne oldu senin? Eşeğim benim, gel buraya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Git yemeğini hadi. Yemek vakti, hadi git yemeğinizi yiyin. Eşek. Koş yemeğini. Hadi git yemeğini. Tosun Paşa. Gel bakayım Azat. Ayağına ne oldu senin? He? Ne yaptın ayağına? He? Eşşoğlu eşek seni. Eşşoğlu eşek seni, eşşoğlu eşek. Şerefsiz seni, şerefsiz. Yemeğini yedin mi? Karnını doyurdun mu? Bakayım. Oh yemiş doyurmuş karnını. Oh yemiş doyurmuş karnını. Hadi ye bakalım. Şoro siz niye yemeğinizi yemediniz? He? Niye yemek yemediniz Şoro? Hadi gel. Hadi yemeğinizi yiyin. Firmino, ben hayatımda Yaman kadar macera seven, senin kadar da yemek seven bir köpek görmedim. Bak. E yemiyorsun zaten Firmino. Niye öyle yapıyorsun hayvanlara? Ya yediden yetmişe azapa kadar bütün köpeklere aynı şeyi yapıyorsun Firmino. Kıtlıktan mı çıktın? Ne yaptın? Hiç sen yemek yemedin mi ya? Çok iştahlı arkadaşlar. Yemeğini hayatta kimseyle paylaşma. Böyle çatlayacağını bilse yani tokluktan gene de onu ona vermez. Onun dibini komple sıyırır. <laughs> Bu da böyle bir manyak işte. Değişik huyları var. Onun dibini sıyırır. Hiçbir şey bırakmaz böyle. Toz bırakmaz bak. Bak. Doydu yiyemiyor. İlla ona, ona gıdım bırakmayacak. Şimdi işin enteresan tarafı e, karnını doyuruyor. Gidiyor mesela şuraya. Köpeklere yemek veriyorum, gene geliyor. Onlara hırlıyor, yaklaştırmıyor. Yani Firmino bu anlamda biraz bizi zorluyor. Yemek konusuna bakın. Kendi oğluna bile. Ha bakalım. Bak kendi oğluna. Heh, kokladı oğlum olduğunu. Hayret. Hayret. Hayret Firmino. Bak bırakmadı. Gördünüz mü hayvana? Vereceğim, bekleyin. Bekleyin, vereceğim. Bak. Bu da Firmino da böyle bir arkadaş. Yemeğini kimseyle paylaşımcı değil. Paylaşmayı sevmiyor.
Duman niye öyle yapıyorsun? Bak. Herkes tamam mı? Yemeğinizi yediniz. Zeyna, Firmino'yla niye uğraşıyorsun? Zeyna Firmino'yla bir türlü anlaşamadı. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ha, kendi kendine. <laughs> Ya bir Firmino çok komik ya. Firmino. Ne yapıyorsun Firmino? Aha. Zala ve Azat. Şuna dikkat ettim. Yemek konusunda zalım baskın arkadaşlar. Ee, yemek konusunda zalım hırlayınca Azat çekiliyor. Ama diğer konularda mesela oynarken diyelim Azat biraz sertleştiği zaman bu sefer de zalım çekiniyor. Onların arasında değişik bir düzen var. Bakın orada Yaman'ın kalan yemeği. Ee, Yaman bayağı bir yedi. Zalım oraya yaklaştı. Azat geldi. Hemen hırlayınca Azat çekildi. Zalım maşallah arkadaşlar. Zalımın fiziği çok düzgün. Çok yakışıklı bir köpek. Yani ben çok nadirdir yani böyle annesini biliyorsunuz. Annesi ince küçük bir köpekti. Yani çok nadirdir öyle bir köpekten böyle zalım gibi bir köpek çıkması. O da demek ki babası gerçekten zalımın iyiymiş. Buradan anlayabiliriz. Bir de iyi bakım. Yani ee, bak bak gitti şimdi orada Yaman'la dalaşıyor. İyi bakım da önemli. Gel gel gel. Şu önümü kapatayım. Açtım, üşüdüm. Hava açık olmasına rağmen çok sert bir hava. Ee, Zalım'ın kardeşleri vardı verdiğimiz. Onları ben e, size göstermiştim. Bakım önemli. Zalıma biz e, tek köpekti o zaman iyi bakmıştık. Böyle dağda bayırda koştura geze geze o büyüdü. Zalım onların iki katı. Değil mi Zalım? Ne yapıyorsunuz orada? Kuyruk sallıyor bak orada. Ne yapıyorsunuz orada?
Çatılarda gezmeyin. Firmino Hanım. Firmino. Ne yapıyor? Gel bakayım, gel, gel konuşalım. Gel yanıma gel. Firmino. <laughs> Agresif ya, çok agresif. Firmino Hanım. Bunlar neyse bu aralar çatılarda geziyorlar. Azat Paşa. Anne kuyruk sallaya sallaya geliyor sen de. E şöyle şey, çok mu sevilmek istiyorsun? Çok mu sevdin beni? He? Beni çok mu sevdin? Eşek eşek. He? Eşek eşek. Beni çok mu sevdin? Şerefsiz sen, şerefsiz. Herkese iyi haftalar dilerim. Ee, dün dediğim gibi Azat bizi korkuttu. Yani böyle Azap'ın üstüne taze taze korkuyoruz arkadaşlar. Yani dün iki üç saat ortada görmeyince, yani bir de özellikle gidip gelmesi, gelmemesi daha doğrusu. Ee, yani şurada görmeme rağmen o kadar hala tereddütte bulundum. Oturuyorum, düşünüyorum ya diyorum Sultan, Zalım, Firmino, e, bunlar hepsi buradaydı. E, aşağıdan gelen kimdi? Başka köpek yok. Azat. E, nereye gitti bu köpek? Yani böyle e, kötü, kötü oluyoruz. Dün Allah'tan Azat Reis gittim baktım çatıda, böyle derin bir oh çektim. Geldim eve, keyfim yerine geldi. Bizimkiler yemeklerini yediler. Günlük rutin. Şimdi otururlar. Manzaranın keyfini çıkaracaklar. Güneşlenecekler. Ee, sonra da e, içeri koyacağım. Paçayla Azat'ı tekrar açacağım. Fakat Yaman'ı da içeri koyacağım. Şöyle bir onları yan yana görelim. Ee, böyle artık kavga edip yan yana gelip kavga edip yan yana gelip artık bir şekilde alıştırmamız lazım. Yoksa bu şekilde gitmez. Bir dahaki sene de burada kalacak mıyız, kalmayacak mıyız? Onun hakkında da konuşacağız. Ee, yani o yüzden e, bir şekilde arkadaşlar bunu alıştırmamız lazım. Yoksa bu şekilde işimiz zor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.